Şimdi bismillah diyelim. Bak şimdi. Nurcular kitaplar var ya bunlar.
Aynen abi.
Bu gibi zatlar İmam-ı Gazali, İmam-ı Rabbani, Mühittin Arabi Kaddesallahu. Bunların kitapları %98'i hikmeti nedir biliyor musun? İnsanları Kur'an'dan ve sünnetten Allah'a uzaklaştırma tuzağıdır.
Sebep kılmış ha.
Ha, sebep kılıyor. Bunlar derecelerini böyle alıyor. Bak diyelim ki bir nur mu diyorlar o kitaplara, ne diyorlar?
Nur okuyucular abi.
Yok yok yok, kitaplara ne diyorlar? Bir şey diyorlar ya. Nur kitapları demiyorlar da bir şey diyorlardı, unuttum isimlerini ya.
Dilimin ucunda gel.
Her neyse bu kitaplar insanı, bak insanı Allah ve Resul'e yaklaştırmaz biliyor musun? Çünkü seni yaklaştıracak kitaplar hangisi biliyor musun? Akaid kitabıyla İlmihal kitabı, helal haram kitabı.
Bunların da hiç önemi yok piyasada abi.
İşte o tuzak, Allah'ın tuzağı. Allah, işte Bişr Hafi Hazretleri de öyle. Makamını o nereden alıyor biliyor musun? Çok filmci var.
Ha, iftira atıyorlar mübarek değil mi? Biz de varız abi.
Bak iftira olarak değil bak şimdi. Çok şey var, sapık var. İşte ne yapıyor? Bişr Hafi Hazretleri görüyor ya, bir tövbe ediyor, evliyaya bürünüyor.
Ha. Oh.
Neymiş? Bişr Hafi Hazretleri var. Ha, demek ki ben de öyle olabilirim. Ha, selam aldı da çocuklar.
Aleykümselam.
He, anladın mı? Çok taklaya gelen var. Halbuki Bişr Hafi Hazretleri'nin hakikati çok farklıydı. Yani insanlar Rabbil Alem'i tanımıyorlar. O şarap içiyordu ya, şarap değildi. Allah Celle Celaluhu onun o şarap denen şey şerbet yapıp kafasını ama şeye çeviriyordu. Şarap gibi. Ama yoksa öyle gerçekten sarhoş, öyle berdüş. Peki niye başka yok?
Ha.
Bir o muydu içen? Niye başka yok? Bak gördün mü inceli?
Gırla abi ya içen.
Ama hiç kimse Bişr Hafi değil. Tek bir tane Bişr Hafi Hazretleri var.
Ha, o zamandan bu zamana ismi gelmiş.
Anladın mı? İşte bu yönden bakılmıyor. Bu yönden bakılmıyor. Peki o zamandan bu zamana o kadar sarhoş, esrarkeş tövbe etti. Bişr Hafi Hazretleri'ni dümen yaparak kendilerini kamil yaptılar. Peki çıplak ayaktan gezebiliyorlar mı? Yok.
Yok. Hiç şahit olmadım abi.
Ya yok yani bir necasete basmadan gezmek çok marifet istiyor. Onun gibi ismi de çıkmamış sahneye. Bak Allah onlara öyle bir şey vermemiş. Ha, anladın?
Seçilmiş işte <laughs> ayrı oluyor yani abi.
O yüzden işte Allah'ın tuzakları acayip. Halbuki bir insana lazım olacak kitabı ne biliyor musun? Siyer, akaid kitapları, ehl-i sünnet ama olacak, yani kaynağı sağlam olacak. Fıkıh kitapları, helal haramlar var ya böyle, fetva var ya.
Aynen abi.
Ama bunları da kaliteli ehl-i sünnet alimi olacak.
Piyasada da bunlara önem veren yok.
Özellikle medrese yetişmiş alimlerden olacak. Bitti. Bu. Bugünün insanına bundan başka bir şey lazım değil. Niye? Bugünün insanı, şimdi dön, sohbetleri hatırla.
Bu ülkenin insanı kardeşim.
Aynen.
Kur'an'dan, peygamberden uzaklaştırılmış bir toplumun soyuyuz biz şu anda.
He.
Böyle vuruyorlar Osmanlı'ya, Selçuklu'ya.
Oradan doğuya abi.
O arada 100 senelik küfürü bırakıyorlar.
Arabistan'a falan. He.
O arada 100 senelik bir küfür var. Kur'an ve sünnete, Kur'an ve sünnete muhalefet etmiş mutlu bir toplum var ya.
Küfür soyuyuz değil mi abi?
Mutlu bir toplum var. Yani cumhuriyetle yönetilmekten mutlu olmuş bir toplum var. Bunların anaları babaları Müslümandı. Bak Osmanlı'ya doğru gidiyorsun ya, bak Müslüman çocuklarıydı bunlar.
He. Vay be.
Gördün? Ne hale gelmişler.
Aynen abi biz arayı
Şimdi biz şimdi kalkıp da yok bilmem nereden geldik de böyle öyle bir dünyaya girmene gerek yok. Aha da onların torunuyuz biz.
aynen abi çok uzağa gitmeye gerek yok ya.
O yüzden iflah olmuyoruz. O yüzden şeytan çok güçlü tasarruf et bizim üzerimize geliyor. Çok kolay kandırıyor. Aklıyor, paklıyor, temizliyor, şahıs da bunu yiyor. Niye? Çok basit. Tövbe ettikten sonra bütün günahları Allah siliyor.
He.
Doğru mu? Doğru. Doğru. Ama hangi tövbe? Orası yok. Kesin mi? Orası yok.
Aynen abi.
Orası yok. Umulur kesi yok. Şimdi gördün mü? Böyle kalıpsal kelimelerle ülkemizde kalıpsal Allah çok merhamet edicidir. Ne yaparsan yap. Yaygın kanserli inanışlar. Bunun gibi nice şeyler var. Herkes bunları alıp cebe koyuyor. Peki altyapısı var mı?
Yok abi ilim yok.
İlim yok, hiçbir şey yok. Anadan babadan ne aldık biz ya? Anadan babadan biz ne öğrendik ya?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey.
Kulaktan duyma.
Hiçbir şey. Biz hangi okullarda okuduk?
Kemalist.
Batı sisteminin okullarında okuduk.
Darwinizm de gördük.
Anladın mı? Darwin amcayı da bize baktırdılar. Anlamadık bile.
He.
Sonra hep pilot olacağım, doktor olacağım. Bunlar da herkes olmayacak ya. Ruh hastası çocukları ruh hastası kasıtlı yapıyorlar.
Ay,
Bu sistemin amacından bir tanesi hikmeti de budur, biliyor musun? Küçükken çocukları yüksek ideolojilere sokuyorlar, isteklere sokuyorlar. Öyle şeytanlar ki bunu da biliyorlar ha. %2'si %3'ü okuyacak bunların. Diğerlerini ezik yapıyorlar.
vay be. Ondan sonra hiçbir şey olamıyor çocuk.
Yani bak, şöyle düşün. Dön anana babana dön şimdi. Hatırlayın çocukluğunuzu. Seni geri zekalı oğlum. Bak bilmem neyin oğlu okudu ne oldu. Bak.
Aynen abi.
Görüyor musun? Zihniyeti görüyor musun?
Okula gönderirken de biz okumadık siz okuyun hesabı.
Bugünün de ana babası böyle ha. Bugünün ana babası da aynısını yapıyor.
Vay be.
Büyük tuzakların içinde düşsene, imanı kurtarmış gibi dolanıyorsun.
He.
Üzerine gidiyorsun. Diyelim ki Sadi Nursi Kaddesallahu kitabını okuyorsun.
Şaka gibi ya.
Yani bak medrese sisteminde değilsin. Kur'an'ın hakikatini okumuyorsun ha. Hadis okuma, gramer yok. Emsile bina maksut bina bunlar yok ha. Direkt onu okuyorsun. Sanki Allah Celle Celaluhu kabir sorularında bu kitap var.
En tepe.
Sanki bu kitap seni kurtaracak.
Yüce Allah Celle Celaluhu seçmiş Said Nursi Hazretleri kardeşim. Bu son zamanın seçilmişlerinden. Ne yapmış? Hale sokmuş, kitap yazmış. Onun ama idrakıyla. Ona ait, ona.
Oo.
Bir inceliği anlıyor musun? Oyunu anlıyor musun?
He ya. Aynen abi.
Şimdi sen bu kitabın peşine gittiğin zaman,
Esfel'in emmare gitsin ne yoksun.
kafanı bir çalıştır.
Ya yedin.
Said Nursi şey, şimdi YouTube'a atıyorum, öyle kelimeler kullanma.
Ha, özür dilerim abi.
Bağır dağıtırım kafanı. Eşşoğlu eşek.
Tamam abi.
Pis ahlaklı köpek. Her neyse bu düt yapayım da bari. Anladın inceliği. İşte o yüzden uzak duracağız. O yüzden dikkat edeceğiz. Bir sapık var be burada. Sövdü, bir şey söyledi. Düt dedim ben. Sevgili YouTube, beni duyuyor musun? Beni duyuyorsan ben yapmadım. O çocuk yaptı. O. O, şu.
Mübarek Kamil miydi abi?
Kim?
Seyyid Nursi Hazretleri.
Evliya oğlum işte. Yok, Kamil'dir öyle yazılar yazdı.
Yok.
Deli deli.
<laughs> Mürşitlik yok ya abi.
Deliydi. Ulan manyak. Mürşitlik farklı bir şey. Sırf mürşitler kamil. Oğlum işte diyorum ya, Allah Celle Celaluhu sevmiş onu. Onun yazdığı kitaptaki mana anlamını bir o bilir. Bir o bilir. Ha Velullah, mürşit kamiller de bilir. Bizler nereden bilelim oğlum? Şimdi bu zaten bir oyun. Sonra ondan sonra Allah neyi çıkarttı ardından?
Birçok cemaat çıktı abi.
FETÖ'cüleri çıkardılar.
Sırf 3-4 tane cemaat çıktı arkası.
Bak kardeş, sapıklık. İşte Allah her şeyi Allah yapıyor. Tezgah kurmuş.
Tuzağı
Ne güzel bir şey bak, getiriyorsun. Bir de size nefsi anlattım. Günah çıkartmaya hasta. Nefis günah çıkartmaya hasta. Müslüman nefsi hasta hasta hasta. Ne yapıyorsun? Getiriyorsun çocuğu. Onu mektup, ne mektubat değil de bir şey diyorlardı. Unuttum ismini.
Risale.
He?
Risale.
Risale.
Risale-i Nur.
Okuyan da anlamıyor. Bak şimdi. Bir şey söylüyor. Adam böyle yapıyor. Vay be. Anlamıyor ha.
Herkes anladığını zannediyor ama abi.
Ama Allah'ın tuzağı burada saklı zaten. Ezik kalıyorsun. Bu da şimdi FETÖ'yüm ya ben de. Ezik bırakıyorum adamı. Adam otomatikman şöyle düşünüyor. Bu adam demek ki dehşet bir adam.
Ben anlamadım, o anladı.
Halbuki ama o okuyor ya, o anlatıyor ya.
<laughs> O da anlamıyor.
Anlatan otomatikman anlayan oluyor.
Vay anasını ya.
Anladın mı? Burada eziğe giriyor mu kardeşim? Demek ki bu adam dehşet. Halbuki Said Nursi Hazretleri dehşetti kardeş Allah. Bak tuzakları görüyor musun? Allah böyle sapkınları da bir yol tuttuğu zaman başına bir şey koyuyor. Yani oğlum istidraçları bilmiyor musun?
He, anlattın abi.
Allah hep böyle kitaplar okuyor.
Aynen abi.
Yani fıkı mıkı yok ki kardeşim.
Mektubat, Gazali Hazretleri'nin.
Direkt yapıştır İmam-ı Gazali'ye. Bağla. Daha nice kitaplar var. Evliya kendince hale girmiş. Diyelim ki yoğurt yemiyor ya. Adam bunu okuyup da yoğurt bana haram diyor.
Öbür abi.
Helal haram yapıyor arkadaş, ona benziyor kendince.
Atarlar.
Halbuki o zat yoğurdu niye yemiyor biliyor musun? Nefsi istedi diye nefsine kızıyor. Haram helal olayına girmiyor. Ama bu gerizekalı bunu bilmediği için demek ki ben de yoğurt yemeyeceğim.
Haram abi.
Bana artık haram bu.
Vay be.
Sonra bu adam evliyaya bürünüyor. Haramı helal yaptığı için şeriata göre geçmiş olsun.
Allah adına hüküm verdi.
Ama o arkadaş namazıyla filan her şeyle devam ediyor. İşte bu emin olma durumu diyoruz ya esfelinler için. Aynı kafa. Allah'a ortak koşuyorlar gizli. Aşikar oluyor, devam ediyorlar.
İşin rezilliği de bu değil mi abi?
Çünkü sana Allah mutmainni nereden verdi? Bir düşün.
Yok öyle bir şey yok piyasada abi.
Ama inanca dön.
Kendi
Ama insanın inancı öyle mi? Esfel'in inancına bir bak.
Yok abi. Rahmani.
Esfel'in inancı Allah benden razı.
Rab. Aynen abi.
Bitirmiş işi. Delil yok.
Anlat hadi nasıl ne yaşadı?
Ama işte bu inancı var. Bu inancı peki nasıl elde etti? Tek kapı var, şeytan.
Aynen abi.
Peki bu adama göre şeytan var mı?
Yoğurt yemek.
Yok.
Yok ilham.
O ne? İlham ve Allah'tan. Bak gördün.
Rabbani.
Sonra bu adam sakala girdi, cübbede takabilir, Kur'an da güzel okuyabilir, ibadet de yapıyor.
Aynen abi.
Bu Allah'ın tuzağı çok acayiptir ha. Bunları da sana veriyor ki tamamıyla gözün kör olsun. Yani kulakların düzgün işitmesin. Niye? Adam bunlara güveniyor, güveniyor.
Delil olmuş oluyor değil mi abi?
Şimdi düşünebiliyor musun? Namaz kılıyorum ben, böyle sıkı da kovalıyorum. Allah orta koşar mıyım? Salak mıyım ben ya?
Aynen abi.
Anladın mı?
Yok.
Bitti, gördün mü? Nasıl tuzakları var Allah'ın? Dehşet tuzakları var. Dikkat etmek lazım, uyanık olmak lazım.